Merhaba, S7 1200 PLC ve G120 motor sürücüsü ile PROFINET haberleşmesi üzerinden motor hız kontrolü gerçekleştireceğiz bu uygulamada. İlk önce elektriksel Ethernet kablo bağlantılarını göstereceğim. Burada bir switch'imiz var. Switch'te sırası şu an önemli değil de PLC'miz, HMI girişimiz, sürücü girişimiz, çok dokunmayayım biraz tutluk, ve bilgisayar girişimiz bulunmakta. PLC beslemelerimiz, PLC beslemem ve HMI beslemem trafo üzerinden 24 voltta besleniyor. Sürücü beslemem de direkt şebekeden 220 volt oluyor. Şimdi programımıza geçelim. Programımda burada yön değiş, burada binary üzerinden status word'ümüzü kontrol ediyoruz. Binary'yi hexadesimal değere çevirip bir 16 bitlik bir kontrol değeri gönderiyoruz kontrol word'ümüze. Bu yön değiş kodumuz. Bu hazır konumum. Stop ileri yönlü konumum. Burada şimdi şey gönderirken sürücümüze bir değere oranlamamız gerekiyor. Bunun 0 ile 16.384 arasında 0 ile 1500 integer değerini oranlıyoruz ve bunu sürücümüze gönderiyor. Burada sürücümüzden aldığımız değerlerimiz var. Bu değerler yine tam tersi şekilde düşünebiliriz yukarıdakinin. Bize bir değer gönderiyor sürücü. Bu değerler gerçek değerle örtüşmediği için belli bir oran vermemiz gerekiyor. Bu şekilde oranlarımız bu sırayla akım, gerilim, hız, frekans, sıcaklık, güç ve cos phi değerim. Bu programda ekstra olarak WinCC Advanced de kullandık. Onun da görselini göstereyim hemen. Aşağıda. Bu şekilde. HMI görüntümü göstereyim. Yani bu şekilde. Bu start verebilirim şu an. İlk önce bilgisayar üzerinden göstereyim Advanced programımızı. Simülasyon aldığımız zaman ekranımız geliyor. Hazır konumunda motorumuz bekliyor. 500 bir hız girdisi var. İleri yönlü bastığımız zaman ileri yönlü dönmeye başlıyor motorumuz.
Değerlerimiz bu şekilde. Geri yönlü butona tıkladığımız zaman ters yönde dönmeye devam ediyor. Buradan hızımızı arttırabiliyoruz. İstersek değer girebiliyoruz. Aynı şekilde HMI'den de kontrol edebiliyoruz. Burada ileri ve geri yönlü. Şu an geri, ileri. Ve burada hız değerimizi girebiliriz. Örneğin veya 1500 alalım. Hızlandı anlaşılacağı üzere. Sesten anlaşılacağı üzere hızlandı. Güç değerimiz gerilim, akım, hız, frekans, sıcaklık değerim ve cosfi değerim. Bu şekilde. Stopla sistem duruyor. Sürücü de kendini kapatıyor. Tekrar hazıra aldığım zaman sürücü aktifleşiyor ama motor dönmüyor. İleri düğmesine bastığım zaman motor dönmeye başlıyor. Bunu 800 değerini alalım. Bir de bilgisayar üzerinden değerlerimizi görelim. Burada panelde veya simülasyonda gördüğümüz değerleri görebiliriz. Burada status word'ümüze gönderdiğimiz değerleri de görebiliyoruz. 52. R52 status word 1'de 0'dan 16'ya kadar, 0'dan 15'e kadar 16 bitlik bir ilk başta anlattığım veri gönderiyoruz. Buradan mesela şeyden anlaşılacağı üzere motor rotates forward'dan mesela bu şu an ileri yönlü. Evet diyor. Şuradan geriye bastığım zaman motor forwards, motor rotates forwards, no, yani 0 olmuş oluyor. Bu şekilde bir de ekstra olarak communication'ımı gösterebilirim. Burada anlattığım PZD1 kısmına değerlerimizi gönderiyoruz. Yani motorun durumlarını, koşullarını gönderiyoruz. Start, dönme, ileri yönlü, hazır gibi. PZD2'mizi de PLC programında ilk olarak gösterdiğim hız değerimizi gönderiyoruz. Buradan motor sürücümüzden aldığımız değerleri görüyoruz. PZD1 kısmında benim akım değerimi görüyorum. Hız değerimi, voltaj değerimi, frekans değerimi, motor sıcaklık değerimi, güç değerimi ve burada Ha, bu cos phi olması actual power factor. Burada cos phi değerimizi görebiliyoruz. Evet. Benim uygulamam bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.